Fermente edilmiş bir çay olan Pu-erh çayı sadece Çin'in Yunnan eyaletinde yetişir ve adını üretildiği Pu-erh şehrinden alır. Pu-erh çaylarının işleme yöntemleri asırlardır iyi korunan bir sır olduğu için Çin'de oldukça değerlidir. Pu-erh çayının uzun süreli depolanması lezzetini artırır. Bazı Pu-erh çayları elli yıldan daha eskidir ve Asya'daki özel mağazalarda binlerce dolardan satılmaktadır. Pu-erh çayı içeriğinde yer alan anti-anksiyete etkili GABA nedeniyle en çok tüketilen çaylardan biridir. GABA sayesinde Pu-erh çayı stresi hafifleten ve ruh halini stabilize eden bir gevşetici görevi görür. Beyin nöronlarının üçte birinden fazlası sinaptik iletişim için GABA kullanır ve insanların zihinsel ve fiziksel sağlığında önem taşır. GABA, beyindeki sinir hücreleri arasındaki iletişimi azaltarak sakinleştirici etki gösteren bir nörotransmitterdir. GABA, bazı beyin sinyallerini bloke eder ve sinir sistemindeki aktivitenin azalmasını sağlar. Düşük GABA düzeyleri depresyon, anksiyete ve uykusuzluk ile ilişkilendirilmiştir. Britannica Ansiklopedisi'ne göre beyindeki GABA miktarlarının azalması depresyon, anksiyete ve uykusuzlukla bağlantılıdır. Son araştırmalara göre uykusuzluk sorunu olanlarda GABA düzeyleri yüzde otuz oranında daha düşüktür. Pu-erh çay yapraklarının biyoaktif bileşenler olarak bol miktarda GABA içerdiği saptanmıştır ve çaydaki çözünür bileşenler GABA içeriğini arttırır. Doğal tıpla ilgili kanıta dayalı araştırmaları ve gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz.